Dostlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kredi çekmek için gereken şartlar nelerdir? Bu konuyu inceleyeceğiz. Bazı genç kardeşlerimiz var ve bilinçsiz insanlar var bunları bilmeyen. Onlar için gerekli bir video olduğunu düşünerek bu videoyu hazırladım. Umarım sizlerin de hoşunuza gider. Hadi şimdi devam edelim, videomuza bakalım. Dostlar, kredi almak için gereken şartlar bulunuyor ve gerekli şartları sağlamak kredi çekmek için önem teşkil ediyor. Zira temel koşulların yerine getirilmemesi durumunda kredi kullanmak çoğu zaman mümkün olamıyor. Kredi başvurusu yapmanın finansal anlamda çok büyük bir adım olduğunu söylemek mümkün. Çünkü ister bir konut kredisi, isterseniz de bir ihtiyaç kredi başvurusu yapmış olun. Bazı temel uygunluk kriterlerini her daim yerine getirmeniz gerekiyor. Peki dostlar, kredi çekmek için gereken şartlar nelerdir? Hemen onlara bakalım. Birçok banka kredi talebinizi onaylamadan önce en önemli beş şartın sağlanmış olduğundan emin olmak istiyor. Kredi çekmek için gereken şartlar ise yaş sınırı uygunluğu, sabit gelir, sigortalık süresi, iyi kredi notu, düşük borçluluk olarak gözüküyor. Bu şartların bir kısmını ya da tamamını sağlamanız kredi başvurunuzun onaylanacağının veya onaylanmayacağının garantisini vermiyor. Ancak başvurunuzu olabildiğince kusursuz yapmanıza yardımcı olur. Kredi çekmek için gereken şartların her birinin ne anlama geldiğini şimdi size açıklayacağım. Alt ve üst yaş sınırı: yasalara göre kredi çekmek için gereken alt yaş sınırı on sekiz. Bu yaş ve üstünde olanlar kredi başvurusunda bulunabiliyor. Onay durumunda kredi kullanılabilir. on sekiz yaş ve altında olanlar kredi başvurusu yapamıyor bildiğiniz gibi. Aylık sabit gelir ise neredeyse her banka sabit gelir elde etmenizi istiyor. Bu şart banka ile yapacağınız kredi sözleşmenizde belirlenen minimum aylık kredi ödemelerini yapabilecek maddi gücünüzü gösterebilmeniz için gerekli. Sigortalılık süresi ise dostlar bankalara göre değişiklik gösterse de sigortalılık süresi genellikle kredi çekmek için gerekli şartlar arasında yer almakta. Birçok banka kredi başvurunuzu değerlendirirken sigortalılık sürenizi de bir kriter olarak göz önünde bulunduruyor. İyi kredi notu ise iyi seviyedeki bir kredi notu bankaların güvenilir bir başvuru sahibi olduğunuzu bilmelerinin en kolay yolu. Zira kredi notunuz varsa kullandığınız önceki krediler ve kredi kartları gibi kredili ürün ödeme alışkanlıklarınıza dahil olmak üzere tüm kredi geçmişinizi yansıtıyor. Düşük borçluluk ise dostlar kredi başvurunuzun alındığı aşamada varlıklarınızı, borçlarınızı ve aylık gelirlerinizi listelemeniz istenecek. Bankalar borç ve gelirlerinizi borç gelir oranınızı hesaplamak için kullanır. Borçlara karşılık daha fazla gelir başvurunuzun onaylanma ihtimalini arttıracaktır. Gelire karşı daha yüksek borç kredi başvurunuzun onaylanmamasına sebep olabilir dostlar. Ek olarak ihtiyaç kredisi değil de konut kredisi çekmeyi düşünüyorsanız kredi kullanarak satın alacağınız konutun krediye uygun olması gerekiyor. Ayrıca konut bedelinin en az yüzde otuzunu da peşinat olarak vermek gerekli şartlar arasında yer alıyor dostlar. Peki dostlar, kredi için gerekli belgeler neler? Hemen onlara bakalım. Ee, başvuru formu, nüfus cüzdanı ya da sürücü belgenizin aslı veya fotokopisi, gelir durumunu gösteren belge. Tabi artık e, ön onaylı krediler çıktı ya da internet şubesinden kredi başvurusu yapılıyor. Bunlara çok fazla gerek kalmıyor. Ama bankaya daha önce hiçbir şekilde bunları vermediyseniz bazen banka bunları da isteyebiliyor sizden internetten de başvuru yapmadan önce. Ama gelir durumunu gösteren belge için özel sektör çalışanları ve memurlar bağış bordrosu veya maaş yazısı verebilir. Öte yandan emekliler için emekli aylığının yattığı hesap çıktısı ya da hesap cüzdanı yeterli oluyor. Ayrıca şirket ortakları ya da serbest çalışanların güncel vergi levhası, bilanço ve gelir tablosunu gösterir belgeleri hazırlaması gerekiyor.
Kredi çekmek için kefil istenirse başvuru yapan kişinin yanı sıra kefilin de nüfus cüzdanı veya sürücü belgesinin aslı veya fotokopisi, gelir durumunu gösteren belgeleri bankaya vermesi gerekiyor dostlar. Kredi çekmek için gerekli şartlara uygunluk sağlamanız için tavsiyeler vereceğim şimdi dostlar sizlere. Dostlar, kredi çekmek için gereken şartlar arasından bir kısmını ya da tamamını yerine getiremiyorsanız şartlara uygunluk sağlamak ve başvurunuzun onaylanma ihtimalini arttırmak adına bu tavsiyeleri veriyorum sizlere. Kredi notunuzu kontrol edin. Kredi notunuz kredi çekmek için gerekli bir şarttır. Bankalar genellikle aradıkları not seviyesini açıklamamakla birlikte çoğu düşük riskli ya da iyi bir kredi notuna sahip olmanızı tercih ederler. Kredi başvurusu yapmadan önce kredi notunuzun kaç olduğunu bildiğinizden emin olmalısınız. Böylece notunuzu bilerek kredi başvurunuzdan onay alma şansınız hakkında daha gerçekçi bir fikre sahip olabilirsiniz. Kredi notunuzu yükseltmeye çalışın. Kredi notunuz düşükse tutarı her ne olursa olsun kredi başvurunuzun onaylanma ihtimali her zaman olacaktır. Bu nedenle başvuru yapmadan önce kredi notunuzu iyileştirmeyi deneyebilirsiniz. Düşük bir kredi notunu yükseltmek için borçlarınızı geciktirmeden vaktinde ödemek gibi bazı adımlar atabilirsiniz dostlar. Zamanında yaptığınız ödemeler kredi notunuzu arttırmanıza yardımcı olacak ve sonuç olarak kredi alma şansınızı arttıracaktır. Kredi maliyetinizi düşük tutmak için de kredi notunuzun yüksek olması bir hayli önemlidir dostlar. Zira kredi notunuz her ne kadar kredi almaya yeterli olsa bile daha yüksek bir kredi notu daha düşük faiz oranlarından yararlanmanızı sağlayacaktır. Borç gelir oranına dikkat edin dostlar. Borç gelir oranınız kredi başvurunuzu etkileyen diğer önemli bir faktördür. Yüksek bir oranınız varsa borçlarınızın bir kısmını ödeyip bu oranı daha makul bir seviyeye çekmeniz kredi alma şansınızı arttırmanıza yardımcı olacaktır. Borçlarınızı azaltmak için bir yol haritası çıkartabilirsiniz. Mesela ilave ödemeler yapabilir ya da mümkünse belgelenebilir gelirinizi arttırabilirsiniz. Sabit gelirlerinizi gösterin dostlar. Bankalar finansal geçmişinizi değerlendirmek için kredi notu gibi faktörlere bakmakla birlikte gelirinizi de görmek ve bilmek isterler. Çünkü gelirinizi finansal geleceğinizin bir işareti olarak görür ve ele alırlar. İstikrarlı bir çalışma geçmişiyle birlikte belgeleyeceğiniz gelirler bankaya kredi borcunuzu ödeyebilecek maddi gücünüzün olduğunu gösterecektir. Diğer yandan işsizlik ya da istikrarsız çalışma geçmişi şansınızı düşürecektir dostlar. İşte bu nedenle yeteri kadar uzun sigortalılık süresi istikrarlı bir çalışma geçmişini yansıttığından kredi almak için gerekli şartlar arasında yer alıyor. Başvurunuzu doğru bankaya yapın dostlar. Bankalar bir kredi başvurusu için kredi notu, sabit gelir ve borç gelir gibi belirli temel faktörlere baksalar da her birinin kendi şartları vardır. Örneğin bazı bankalar altmış beş yaş üstü kişilere kredi verme konusunda çekimser davranır veya diğerleri kredi verme konusunda daha pozitif bir tutum sergileyebilir. Bu arada kredi başvurunuzun onaylanma ihtimalini arttırmak adına maaşınızın yanı sıra belgeleyebileceğiniz kira, diğer yan gelirler de başvuru dosyasına dahil edebilirsiniz dostlar. Sigortalılık süresi istikrarlı bir çalışma geçmişini yansıttığından kredi çekmek için gereken şartları yerine getirdiğinizi düşünüyor ve onay alamıyorsanız şansınızı diğer bankalardan yana kullanabilirsiniz dostlar. Dosyanızı hazırlayıp farklı bankalardan değerlendirme isteyebilirsiniz. Ama şöyle bir şey söyleyeyim size. Mesela bana bazı arkadaşlar soruyor ya kredi notum bin altı yüz elli bin yedi yüz ama kredi çekemiyorum. Eğer sizin daha önceki geçmişinizde bir kredili geçmişiniz yoksa, yani daha önce kredi kartınız ya da kredilerle çalışmadıysanız bu yüzden sizin başvurunuz onaylanmayabilir dostlar. Bu da kredi notunuz yüksek aşağıya düşmeye başlar.
Yani burada demek istiyorum ki en azından bir kredi kartınız olması lazım. Yani iki yıl, üç yıl, dört yıl bir kredi kartı kullanmış olmanız lazım. Kredi kartı çıkmıyorsa bile K M H hesabınız olması lazım dostlar ki K M H hesabını çok basit şekilde çıkartıyor bankalar. bin liralık, beş yüz liralık bir K M H hesabı açtırabilirsiniz. Yani demem o ki dostlar, bir kredi geçmişiniz olması lazım. Yani bin dört yüz puanlı bir insan kredi geçmişi çok iyiyse sizin çekeceğiniz kredileri çekebilirler. Ama sizin bin altı yüz olduğu halde çekemiyorsanız kredi, kredi geçmişinizi iyice bir araştırmanız gerekiyor. Daha önce kredilerle haşır neşir oldunuz mu ya da kredi kartı kullandınız mı? Kredi kartından taksit yaptırdınız mı? Ödemeleriniz düzenli mi gibi. Kredi kartınızı kullanmanız çok önemli. Bunu her videomda söylüyorum. Kredi kartını doğru şekilde kullanarak kredi kartıyla kredi notunuzu çok yüksek şekilde arttırabilirsiniz dostlar. Bunu dediğim gibi her videolarda bu tavsiyeyi veriyorum. Kredi kartı kullanmaya lütfen dikkat edin. Doğru kullanmaya dikkat edin. Size gidin sürekli harcama yapın, sürekli şöyle yapın, sürekli böyle yapın demiyorum. Sadece kredi kartıyla harcamalarınızı yapabilirsiniz. Mesela marketten alışveriş yapacaksınız. Cebinizde nakit para var. Nakitle yapmayın, kredi kartıyla yapın. Cebinizdeki nakiti kredi kartına aktarın. Bu şekilde bir denge sağlayın dostlar ve kredi kartınızı aktif kullanmaya özen gösterin. Kredi notunuz zaten artacaktır. Elimden geldiğince size güzel tavsiyeler vermeye çalıştım dostlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olarak bu şekilde videolara her zaman ulaşabilirsiniz. E, elinize yapışmaz bir abone olmayı çok görmeyin. Kendinize iyi bakın diyorum. Sevgiler, saygılar.